Dünya İsrail-Filistin krizine odaklandı. Hindistan'da bir grup başkent Yeni Delhi'de İsrail Büyükelçiliği önünde toplandı. Grup İsrail ordusuna katılmak için eylem yaptı. Olayların çıktığı ilk günde ise devlet başkanı X üzerinden paylaşımlar yapmıştı. Bu bir terör saldırısıdır. Hindistan İsrail'le dayanışma içerisindedir açıklamasında bulunmuştu. Hamas'ı kınayan ve İsrail'e destek teklif eden bu açıklama iki ülke arasındaki bağların son 20 yılda çarpıcı biçimde değiştiği anlamına gelmekteydi. Açıklama, Hindistan'ın İsrail'e verdiği destekle Orta Doğu'ya yönelik temkinli diplomatik politikasından sapmaya işaret etmişti. Hindistan bir zamanlar Filistin'in güçlü bir destekçisiydi. Daha sonra İsrail-Filistin arasında bir dengeleme eğilimi gösterdi. Ancak son dönemde ise daha çok İsrail'e yakınlaştı.